Ay, kim geldi acaba? Kim o? Kim o?
Doğalgaz memuru.
Geliyorum. Geliyorum.
Evet, ben şey için gelmiştim. Yani şey etmeyeyim, e, rahatsız etmeyeyim.
Buyurun, buyurun.
Ben şey için, e, ya bayan, doğalgaz ocağınızda saatinize bakacaktım da.
Buyurun. Ya.
Ya.
Demek sizsiniz.
E, evet benim. Ne var bunda bu kadar şaşılacak?
Şimdi o doğalgaz memuru siz misiniz?
<laughs> Evet benim dedim ya bayan. Niye o kadar şaştınız?
Yok canım, e, şaşılacak bir şey yok. Neden şaşayım ki ben, değil mi? Hem insan hiç dış görünüşünden belli olmaz, değil mi?
Evet tabii.
Sonra nasıl anlatsam?
Ee, bayan mutfak burası değil ki.
Mutfak mı?
Evet.
Ne olacaktı mutfakta? Yoksa siz mutfakta mı?
Ya bayan, doğalgaz ocağınızla saatinize bakacağım.
Ya, e, buyurun canım, buyurun, buyurun. Buyurun şöyle.
Ya bayan.
Bayan Duyan, ne oldu, niye bağırdın?
E, yok bir şey canım, ben mi varmışım? Ha yok, yok. Ş- E, birden eski günleri düşündüm de ondan içimi çekmişimdir.
Geldi mi yoksa?
E, yok canım, gelen giden yok, kim gelecekmişim? Ha, bula bula. Koskoca şehirde benim evimi mi buldu?
İyi iyi öyleyse. Gelirse hemen haber ver.
Olur, olur, olur. Ee, şimdi siz o musunuz?
O kim? Ya evet benim dedim ya bayan. Hem inanmıyorsanız kimliğimi...
Ya.
Ya bayan Allah aşkına niye öyle bakıyorsunuz?
<laughs> Şey canım, ben sizi biraz böyle daha daha uzun boylu sanmıştım da. <laughs> Ya.
Ya doğalgaz memuru olmak için illa öyle uzun boylu olmak mı gerekiyor? Hem ben yeteri kadar uzunum zaten.
Tabii tabii, evet, affedersiniz ama ben sizi biraz genç sanmıştım da.
Doğalgaz memuru.
Tabii doğalgaz memuru olmak için illaki genç olmak gerekmez belki ama.
Ha, a, yo yo. Bu iş için bilhassa genç olmak gerekir.
Tabii, değil mi? Evet.
Aa, güçlü kuvvetli olmak gerekir.
Ee, peki siz nasıl beceriyorsunuz?
Eh işte bayan. İdare ediyoruz. Hem sonra alışkanlıklar da var.
Ee, şimdiye kadar hiç yarım bıraktınız mı?
Aa yo yo yo. Şimdiye kadar hiç yarım bırakmadım işimi. Hep beceririm.
Evet, evet. Tabii şimdi siz öyle yoruluyorsunuz da değil mi? Yazık, yazık, evet, evet.
Eh, bayan idare ediyoruz. Hem sonra alışkanlıklar da var.
Tabii, evet.
Hem, ama söyleyeyim, eskisi gibi değilim artık. Yoruluyorum.
Yazık, yazık.
Hem ha, eh, amirlerim de çok memnundur benden.
Heh. Amirleriniz mi? Bir de amirleriniz var sizin.
E tabii, elbette. Hepsi yaptığım işi çok beğenirler.
Allah kuvvet versin, kolay değil tabii.
Eh tabii. E, kolay değil, kuvvet istiyor. E, bütün gün e, yaz kış demeden e, sokaklarda dolanmak, e, evleri dolaşmak, e, merdivenleri çıkmak.
Ama burası düz ayak, zemin kat kolay oluyor değil mi? <laughs> Evet.
Ya bayan, e, bütün gün böyle, bütün sene böyle.
Ya.
Hem ben eski bir doğalgaz memuruyum.
Hı.
Dört sene evvel emekli olmuştum.
Nasıl? Emekliliği de var bu işin.
Tabii, elbette sigortalıyım. E, amirlerim yaptığım işi çok beğendikleri için beni tekrar aynı işe ücretli olarak aldılar.
Hmm. Aynı işe demek.
Evet, aynı işe.
Oo.
Ya ne yaparsınız? Emekli aylığı o kadar az ki.
Oo.
E tekrar aynı işi yapmak zorunda kaldım.
Yani siz para için yapıyorsunuz. Oo.
Evet. Elbette. Ya bayan, e, biliyorum böyle pis, yorucu, böyle çirkin bir iş. E, ama ne yapacaktım? Hem para için değil de böyle e, parasız <laughs> aşk için mi yapacaktım ha?
Çok yazık, profesyonel. <laughs> Şey yani çoktan beri cinayet.
Ne? Buyurun.
Şey dedim, amirlerinizin sizi bu kadar çalıştırmış olması bir cinayet dedim.
Ya bayan dedim ya, tecrübeliyim.
Hmm. Hmm.
Ya
Ee, şey, oturun canım. Oturun şöyle.
ya bayan sağ olun, daha çok evde dolaşacağım.
Oturun.
Doğalgaz ocağınızı göreyim de ben gideyim ha.
Oturun şöyle diyorum.
Ya bayan,
Oturun diyorum canım. Aa, oturun, oturun, oturun şöyle oturun.
eh biraz dinlensem iyi olacak değil mi?
Ee, oturun şöyle. Oturun, oturun şöyle. E, rahatlayın tabii biraz.
Yani.
E, rahat rahat oturun. Evet. E, rahat mı orası? Ay şimdi bir dakika ben size bir şöyle bir kıyak getireceğim.
Vay sağ ol.
Böyle rahat rahat oturun. Rahat rahat.
Ya
Böyle böyle. Kalkın kalkın şöyle şöyle. He, yaslanın bakayım. Yaslanın. <laughs> Çok güzel. Nasıl, rahat mısınız?
vallahi iyi iyi bayan, sağ olun.
Ee, çok güzel. <laughs> Aa, ne oldu, hasta mısınız yoksa?
Sağ olun.
Ee, vah vah, geçmiş olsun.
<laughs> Ya ya bayan yok yok.
Bu durumda yine de...
Bu durumda bile hiç aksatmadan becerim işimi <laughs> Romatizma.
Evet. Ah vah ah, geçmiş olsun.
Yıllardan beri çeker dururum. Ne yaparsınız?
Evet tabii. Ee, çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet. Ah, bir şey mi aradınız?
Ya şey...
Bir şey mi aradınız?
Ya ben bir yerde unuttum herhalde. Bir gidip baksam ha.
Aa, olur mu canım? <laughs> Ee, nedir o? Sigara mı?
Ben sigaramı bir yerde unuttum herhalde bayan ha.
Tamam. Oturun canım oturun. Ben şimdi size bulurum sigara. Ya. Ya. Canikom benim. Ay canikom benim. Şimdi ben tiryakiliğin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Ben içmezdim ama general içerdi. Evet, bu da generalin sigarası. Evet, buyurun. Yeni harman. Evet.
He, ben birinci içerim bayan.
Şimdi efendim sigara istediniz, sigara getirdik. Birincisi ikincisi yok bunun. Hadi buyurun için. Ya hadi için için.
Eh, deneyelim bakalım.
E, deneyin tabii, deneyin şöyle. Yakın şöyle yakın yakın. Ha, için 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 efendim, için için için. Eyvah <laughs> çok güzel. Eyvah. Adamın. Eyvah.
Allah
Ee, ne oldu canım?
Bayan kurumuş bu, kurumuş.
Tabii insan kuruyor durdukça. Tabii ben de kurudum. Evet, e, iyi için canım. İçin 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 bir iki yudum. İçin canım.
Küflenmiş bu bayan işte. Küflenmiş bu ne Allah aşkına.
Tabii. Küfleniyor da insan biraz kadar değil mi? İçin canım için için. Su canım bu su bir. Bir yudum hay Allah. Yeni harman saat geldi galiba. Eyvah. Ha. Oh.
Sağ olun bayan.
Bir şey değil.
Çok iyisiniz.
Bir şey değil.
Ee, ben artık doğalgaz ocağınızı göreyim de gideyim ben.
Olur mu canım? Oturun lütfen, oturun. <laughs> Ha, sizi dünyada bu halde bırakmam. Hem öksürüyorsunuz da. Ben şimdi size bir öksürük şurubu getiriyorum. Şimdi hemen bekleyin lütfen beni. <laughs> Hemen geliyorum. Evet şöyle bir alalım şunu. Şöyle bir koyalım.
Bayan, Allah aşkına niye gide bir haykırıyorsunuz?
Döndüremedim. Ara sıra oluyor bende bu nefes darlığı böyle. Geçin canım, geçin, geçin, geçin. Aa, geçin. Oturun canım şöyle oturun şimdi. Ee, e, açın şunu, ben açamadım. Açın, açın, açın lütfen açın. Ee, açın, açın. Ee, açıyoruz şöyle döküyoruz. Dökün lütfen, dökün. He, çok güzel. Açıyoruz ağzımızı. Açıyoruz ağzımızı. Aa, açıyoruz, içiyoruz. Çok güzel. Bir kaşık daha.
Bir kaşık daha. Olmaz mı? Bir kaşık tabii. Bir kaşık daha. Şöyle suyumuza iyi gelsin. E, açalım ağzımızı. Açalım, açalım, açalım. Açıyoruz ağzımızı, içiyoruz. Çok güzel. Evet. E, şurubumuzu da içtik, eyvah. Ah, çok güzel oldu şimdi bu böyle. Ah, evet. Harika oldu. Çok güzel.
Eh, sağ olun.
Ah, bir şey değil.
Sağ olun bayan. Çok iyisiniz. Ya ben artık doğalgaz ocağınızı göreyim de gideyim artık he.
Olmaz. Olmaz, oturun lütfen. Sizi dünyada bu halde bırakmam. Dışarıda şakır şakır yağmur yağıyor canım.
Ya bayan ne yağmuru, hava açık.
Dünyada olmaz. Oturun lütfen. Ah, öyle mi? Size öyle geliyor. Biraz sonra böyle şakır şakır yağmur yağacak ve bardaktan boşanırcasına e, e, ben anlarım havadan. Heh, evet, sizi dünyada bu halde bırakmam canım. Heh, ben size bir ıhlamur yapıp getiriyorum.
Ya <coughs> ya bayan ne ıhlamuru Allah aşkına.
Şimdi olmaz. Evet.
Doğalgaz ocağınız nerede?
Aa, tutturdunuz. Ah. Şöyle git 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 git. Kaldır bakayım şunu, kaldır kaldır kaldır. Kaldır şunu, kaldır. Aa, ayakkabının altını göster bana. Göster bakayım ayakkabının altını. Delinmiş, yazık. İşte bu su alıyor. Yağmur, çamur, Allah. Çok yazık.
Ya bayan çoktan delindi he. Su da alıyor, yağmur da.
<laughs> Şimdi ben size bir çift bot vereceğim. Onu böyle güzelce giyersiniz.
Ya.
Yağmur, çamur. Evet, şimdi hiç merak etmeyin. Ne? Şöyle alalım botlarımızı. Alalım bakalım, buyurun. Buyurun bunları. Giyin lütfen.
Sahi. E, e, bunlar benim mi?
Sizin canım, hadi giyin. <laughs> Ya.
Ya. <laughs> Sağ olun bayan. Çok iyisiniz.
Ya. O zaman onları boğ.
E, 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 bütün bayanlar sizin kadar iyi olsa böyle, he?
O zaman onları boğ.
Ne? Efendim?
Şey, bu onları çok güzel dedim.
Ya.
Bu, bu çok güzel. Giyin hadi canım. Eski ama yepyenidir. Buyurun giyin. <laughs> Giyin hadi giyin, çok güzel.
Şey, e, bayan, e, o botlar kimin, affedersiniz?
Sizin canım işte.
Ya, e, sağ olun. E, ne kadar yeni.
Evet, evet, evet. E ama önceden de generalindi tabii.
Ama ne?
Ya.
Aha, aha, generalin mi? Aha ben burada ben bunları giyemem. Estağfurullah. Ben, ben generalin bot, botları ben bunları giyemem bayan, sağ olun. Ee, general hazretlerinin botları ben giyemem bayan bunları, sağ olun.
Ben veriyorum size, giyin.
Aa, ama olmaz. Bot hazretlerinin general e, aman şey e, general hazretlerinin botu bunlar bayan. E, ben ben ya
Ben veriyorum size canım. Giyin lütfen. Hadi. Ben veriyorum. Giyin, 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 giyin. Evet.
peki.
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 Giyin. Ay ne o çoraplar.
Şey, ay eyvah eyvah eyvah. Ne yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Evet.
<laughs> E, e, sağ olun bayan.
Ya. Evet.
E, e, bunlar hiç yirmi üç yıllık çizmeye benzemiyor.
Benzemez. Çünkü böyle onları her hafta böyle fırçalar, boyar, parlatırım. O yüzden böyle yirmi üç yıldır kıpır kıpır, gıcır gıcır duruyor. Nasıl ayağınız oldu mu?
Oldu da e, çok sert.
Hı. Serttir. General de serttir.
Ne? Ne? Ya, ya. Bırakın Allah aşkına şimdi generali falan. Hem e, botu sert, <laughs> sigarası sert, kendisi sert. Hem e, ayağımı vuruyor işte.
Canım şimdi oh, dura dura kurudu. <laughs> Böyle sertleşti. Şimdi böyle giydikçe açılacak, böyle yumuşayacak ya.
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 E, <laughs> tabii.
Hmm.
E, biraz e, ayağım yumuşar.
Tabii.
Ondan sonra biraz e, bot da yumuşar.
Ya.
E, e, alışırlar birbirlerine ha.
Ya evet.
E,
Çok güzel oldu. Tıpatıp sizin ayağınıza göre.
e, biraz büyük sanki ha.
Olmaz. Çok güzel oldu. Yakıştı, süper. Ya süper yakıştı.
<laughs> Ya. E, bot bana her zaman yakışır.
Oo, önceden de mi bot giyerdiniz? <laughs>
Yo. Yani giyseydim yakışırdı demek istedim. Ee, sağ olun bayan.
Evet, çok güzel.
Çok iyisiniz gerçekten. Ee, artık ben doğalgaz ocağınızı göreyim de gideyim ha.
Güle güle. Olmaz.
Ya.
Oturun. Şimdi ben kahvaltı yapmadım. Ondan sonra beraber kahvaltı yaparız. Mutfakta her şey hazır. Çayımız da ocakta. Şimdi hemen hazırlayıp getiriyorum. Hiç merak etmeyin. Kalkmayın. Oturun. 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 <laughs> Buyurun, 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 buyurun. Her şey hazır. Buyurun efendim, buyurun. Evet, her şeyimiz hazır. Çok güzel. Buraları böyle alalım. Evet, buyurun efendim. He. Şimdi beraber kahvaltımızı yapalım. Her şey hazır. Değil mi ama? Evet, buyurun, bu da çayınız.
Sağ olun bayan.
Buyurun.
Bayan Tuyen.
Eyvah!
Ey, eyvah ne oldu? General mi geldi? Yoksa gen Aa, botların generali geldi. General hazretleri geldi. Bot, botların generali. Ben istemedik mi? Ben istemedim. Siz ver, siz verdiniz bayan.
Tuyen açsana kapıyı kızım.
Geliyorum bayan Biha.
Zorla verdiniz hala yaptı. He, ya şimdi. E, General hazretleri botları geldi.
General general yok. Ee,
Bayan, bayan Allah aşkına ne oluyor? Bırakın beni gideyim.
Gel bakayım konuşma. Çok dedikoducu. Ay seni burada Görürse vallahi çok dedikodu yapar. Hadi koş. Koş, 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 koş. E, geliyorum bayan Diha. E, geliyorum.
Ziyan aç kapıyı, merak ettim.
Ay merak edecek bir şey yok canım. Geliyorum. Geliyorum.
Ay şekerim, yüreğim ağzıma geldi. Buradan çığlık duyunca hem de iki defa.
Yok canım. Ee, sen benim bağırışımı duymuşsundur.
Bir şey olmadı mı?
Bir şey olmadı.
Gelmedi mi kimse?
Gelen giden yok.
Ama ya o ikinci çığlık? O ikinci çığlığı duyunca tamam dedim. Bu cani geldi. Siyencimin boğazına yapıştı, öldürüyor. O kadar çok korktum ki. Ay, iyi ki evin anahtarını almışım.
Ne? İyi ki almışsın.
Baştan bir süre duvardan sessizce dinledim ama sonra baktım olacak gibi değil. Yüreğim güp güp ediyor. Hemen koştum geldim. Geldim, kapı kilitli. E, madem o herif gelmedi, sen ne diye kapıyı kilitledin öyleyse?
Akşam için hazırlık yapıyordum. O yüzden kilitledim kimse gelmesin diye. Ya evet.
İnanayım mı?
İnan kimseler gelmesin diye kilitledim onu.
Hadi bakalım öyle olsun. Sahi senin oğlan ne yapıyor ya?
Vallahi bir yerlerde gezip duruyor. Telefon falan da hiç etmedi kız bugün. Aa, bir...
Aa, ama her gün telefon ederdi. Arardı seni.
Bugün aramadı. Hep kulağım telefonda. Arayan marayan yok.
Allah Allah.
Ya. İyi insan lafın üstüne ararmış.
Dur bakalım ama.
<laughs> Ya. Hadi bakalım. Alo. Ha, oğlum oğlum ya. Hadi ha teyzen selam söylüyor ya. E, o da selam söylüyor. Sağ ol oğlum, iyiyiz. Doğalgaz memuru. Ee, burada. Değil. Gelmedi. Canım bu şehirdeymiş. Dedim. Evet. Ha, canım bula bula koskoca şehirde benim evimi mi buldu değil mi ama? Ee, tamam oğlum sen hiç merak etme. Evet ben kapıyı da kilitlerim, sürgüsünü de çekerim. <laughs> Evet sen hiç merak etme oğlum, tamam. Tamam oğlum. Evet evet hiç merak etme. Ben Bayan Diha ile beraber birbirimizi biz göz kulak oluruz. Tamam öpüyorum. Haydi selamlar, hoşça kal. Yine onun haberi varmış.
Aa, ben de tam radyo açıyorum. Doğalgaz memurunun mu?
Ee, bıktım.
Dur bakalım.
Bıktım bıktım o haberden.
Sayın dinleyiciler, bu konuda valiliğin bildirisini sunuyoruz. Sayın halkımıza duyurulur. İki haftadan beri kentimizde üst üste cinayetler işleyen yalnız kadın katilinin kesin kimliği bilinemiyorsa da polis caninin izi üzerindedir. Şu ana kadar onuncu cinayetini de işlemiş bulunan kadın canavarı kendisine doğalgaz memuru süsü vererek doğalgaz saatlerini ve ocakları kontrol etmek bahanesiyle evlere girmekte ve girdiği evlerde yalnız başına yaşayan kadın bulunuyorsa o kadının ırzına geçtikten sonra boğmaktadır. Kadınların bugünlerde evde yalnız kalmamaları, evlerinde yalnız yaşamak zorunda olan kadınların da sokak kapılarını iyice kilitlemeleri, ayrıca sürgü ve kol demiri vurulması ve evde yalnızken doğalgaz memurunu kadınların içeri almamaları bir önlem olarak duyurulur.
Siyen, generalin botları hep burada dururdu. Nerede?
Bot bu. Gelir gider bir yerlere koymuşumdur canım ben ama sen de şimdi bot falan. Boş ver.
Yani gelmedi doğalgaz memuru.
Gelmedi ya sana?
Bana da gelmedi şekerim.
Ha.
Duymuyor musun? Radyoda neler neler söylüyor. Kaçıncı kadın olmuş boğuyormuş.
Şimdi şekerim, sen de çok iyi biliyorsun ki <laughs> bu dünyada boğulması gereken çok kadın var, öyle değil mi ya?
Şimdi orası öyle tabii şekerim. Kadından kadına fark var.
Tabii.
Şimdi boğulması gereken kadınlar var. Bir de bizim gibi boğulmaması gereken kadınlar var.
Ya. <laughs> Tabii şekerim. Sen güzel güzel sesini çıkarmadıktan sonra adam seni neden boğulsun ki, değil mi? Onda da kalp var, onda da vicdan var değil mi ama? <laughs> Ya evet. Hem sen işini gücünü bıraktın da benim için mi geldin?
Ama ne yapayım Siyancığım, seni çok merak ettim, çok korktum ondan.
Ee, şimdi sen git, <laughs> tamam mı? Ortalığı toparla, bir de evin işini bitir. Ben de ortalığı böyle güzelce toparlayayım. Ondan sonra gelirsin, tamam mı?
İyi peki madem o zaman, hadi bakalım.
Ya. <laughs> Ya, hadi bakalım.
Hayrola? Sen birini mi bekliyordun?
Yok, seni bekliyorum. Şimdi seni çağıracaktım. <laughs> Sen geldin.
Aa, gerçekten mi?
Otur otur otur. Ya e şimdi beraber kahvaltı yaparız.
Ay.
Her şeyi hazırladım baksana. Evet, güzelce.
Ay ben de kahvaltı etmemiştim. Çok iyi oldu.
Ya hadi bakalım içelim çaylarımızı. Evet, soğuk çaylar.
Yo, gayet iyi.
Ah, çok güzel, afiyet olsun.
Vallahi ellerine sağlık.
Senin için yaptım. Böyle hazırladım.
Siyan! Generalin botları gelmiş.
Canım sen de tutturdun şu botlarla. Bot bu gelir gider canım. Ay iyi değil ha. Yüreğim böyle çırpınan bir kuş gibi. Nedense içimde bir sevinç, bir sevinç.
Ama sen de nedense olur mu? ellinci evlilik yıl dönümünü kutlayacaksın ondandır.
elli yıl nasıl dayandım?
Hay Allah, sanki elli yıl evli kaldın.
elli yıl sürmedi ama kavgamız tam elli yıldır sürüyor. Ya.
Ha, ondan şu anda kuş gibi hafifsin.
Ya evet. <laughs> İçimde bir sevinç. <laughs> Evet. Ya. Sanki hala on sekizimde hissediyorum kendim. Baksana resmime.
Ay şekerim, içimiz genç bizim, içimiz.
Ya şu andaki halime bak kocacığım. Ha, ya içimiz genç de ya dışımız.
Ne varmış dışımızda?
Ya.
Bak bak bak. Tıpatıp aynısı.
Ay.
Aynı kaşlar, aynı gözler, aynı hokka burun.
Ay.
Vallahi güzel, her yaşta güzeldir ya.
Gerçekten mi? Ha, gerçekten mi?
Siyen,
Heh.
senden çıkınca ne oldu biliyor musun?
Postacı mı geldi?